PattesKafa'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir videodan daha görmüş üzere kardeşlerim. Bugün Minecraft Survival'ımızın 4. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet dostlar, bugün başkanla görmüş olduğunuz üzere kendimize güzel, estetik mestetik, güzel, büyük bir tarla yapacağız dostlar. Haberiniz olsun. Evet, gayet güzel bir tarla olacağına inanıyorum. Şimdi dostlar baştan şunu söyleyeyim. Normalde 2-3 haftadır işte tam video atamıyorum. Niye? Hem vizelerim hem de finallerim var dostlar. O yüzden. Hani bunun için kusura bakmayın ama güzel geçti. Vizelerim ve finallerim güzel geçti. Bu yüzden mutluyuz abi. Sıkıntı yok yani, enerjimiz yerimizde. Şimdi dostlar ben normalde bundan önce bir video çektim dostlar. Yarım saatlik bir video oldu. Bu yarım saatlik videoda ne yaptım diye sorarsanız zaten madenden kızıltaş toplamıştım. Şimdi burada bir tane köyümüz var dostlar, biliyorsunuz. Burada da bir tane köyümüz varmış ki ben bunu burada köyü bilmiyordum abi. Ve burada köy bize daha yakınmış abi. Ve buradan biraz saman balyası elde ettim abi. Allah. <laughs> Şuradaki köyden biraz saman balyası elde ettim dostlar. Normalde amacım saman balyası değildi. Amacım dostlar normalde şuydu. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir stek artı 14 tane beyaz yünüm var görmüş olduğunuz üzere. Abi şu yağmur bir gidebilir mi ya? Vallahi harbi kafam ağrıdı. Neyse abi şurada konuşalım biz. Normalde dostlar bizim target bloğu yapmamız lazım. Bakın şuradaki bloktan hedef bloğu mu deniyor artık, herhalde hedef bloğu deniyor görmüş olduğunuz gibi. Bu target bloğunu ben yünle yapılıyor zannediyordum ki bayağı bir yün topladım o yüzden. Ki yünle yapılmıyormuş dostlar. Saman balyasıyla yapılıyormuş. Ben de gittim hocam, biraz araştırdım böyle hani koyun keserken falan köy buldum rastgele. O köyden de dostlar saman balyası çıktı. Abi gene video yandı. Gene yarım saatlik bir video yandı. Neyse artık yapacak bir şey yok abi. Biz de bu yünlerimizi o zaman şöyle bir şeyle kullanırız hocam. Hem bayağı bir yün elde etmiş olduk. Buralara olabildiğince yün koymuş oluruz. Bence gayet güzel olur yani. Şuraya da koy, şuraya da koy. Hop şöyle şuralara da koy dostlar. Bence gayet güzel oldu, tamam. Şimdi bunu da buraya koyalım. Şimdi abi ben büyük bir tarla yapacağım. O yüzden redstone'larımız yanımızda, patateslerimiz yanımızda. Patates tarlası yapacağım. Ya da buğday, yani buğday da ekebilirim, sıkıntı yok. Saman balyalarını zaten şey olarak kullanacağım. Onun haricinde şuradan şimdi trapdoor'lar. Ondan sonra biraz daha slab olarak. Bu arada size video dışı ne yaptığımı gösterdim bir önceki yarım saatlik giden save'de. Şimdi gene ne yaptığımı göstereceğim. Sıkıntı yok hocam. Şuradan biraz da slab aldık. Onun haricinde redstone şeylere ihtiyacımız var. Meşalelerine. Tamam, 12 tane yeter. Onun haricinde 48 tane çite ihtiyacımız varmış dostlar. 48 tane çit, 15'i zaten burada. O zaman şöyle şunları bir alalım. Hop şunları da alalım. Hatta sen şunu ver abi. 64 tamam. Oo bayağı bir çit yaptık. Tamam neyse. Kapı yapmamız lazım bir de kapı. Şeylerimizi hepsi kullandık mı? Harbi kullanmışız. Bu arada bu sandıkların için niye dolu bu kadar fazla kum var, bu kadar fazla blok var diye sorarsanız, dediğim gibi video dışı dostlar, video çekmediğim sırada finallerimi hazırlanırken arada oyuna girip hani ladin kütüğü kastım, biraz kum kastım ve baya baya malzememiz oldu. Şunları ver abi sen bana. Baya baya malzememiz var. Çok iyi oldu bu olay. Şuradan biraz şey yapalım. 4 tane yapsak yeter abi ya. Şunları çevir. 1, 2, 3, 4. Tamam. Bu da tamam. Başka? 2 tane su kovası yapmamız lazım. Şunları video dışı hemen şey yapmıştım. Daha doğrusu video içinde yapmıştım bunları da. Bir önceki video patladı dediğim gibi. Şuradan 2 tane kova. Hop hop tamam. Bu da tamam. Biz bu demirleri nereye koyduk ya? Bir dakika. Ha şuraya koyduk. Tamam, bu da okey. Çit ya, tam 4 tane taş tuğlası ihtiyacımız vardı. Tamam. O da okey. Şimdi bir redstone Repeater yani redstone tekrarlayıcı yapmamız lazım. Bunu nasıl yapıldığını unuttum, o yüzden bunu muydu? Ha, yineleyici. 6 3 tane taş, 2 tane şey, tamam kolaymış. 6 3 tane taş. Hop tamam, bu da okey. Bir tane taş butonu abi. O yüzden şöyle yapacağım. Bu arada üstümüzde full dolmuş oldu abi. Güzel, tamam. Hop bir tane taş buton. Şu gereksiz malzemeleri şuraya hemen koyuyorum dostlar. Ama şöyle koyalım. Bunları bir karışık koymayalım abi. Şöyle koyalım aynen. Onun haricinde şunların da bir kısmını koyuyorum. Ya da biz her şeyden bol bol alalım dostlar. Üzerimizde dursun ya aynen. Her şeyden biz bir bol bol alalım abi. Şöyle şunları da bir bloğa çevirelim. Buradan da biraz slab alalım. Tamam güzel. Şimdi iki tane tarla yapacağım için yeni aklıma geldi. İki tane her şeyden fazla fazla olması lazım. O yüzden taş tuğladan falan şunları bir alalım. Bir tane daha. Ondan sonra bir tane daha yineleyiciden. Bize taş tuğlası var mı? Tamam varmış. Çok güzel hocam. Bu arada kardeşlerim fark ettiyseniz bütün malzemelerimiz var yani. Hiç uğraşmaya gerek bile yok. Abi dediğim gibi yani bayağı iyi gidiyor yani dostlar seri. Bu arada daha çok Survivor serilerinin gelmesini istiyorsan sizden deli bir like istiyorum kardeşlerim. Haberiniz olsun. Şimdi şu biz bir kırık taşlarımızı bir şey yapalım ya. Neden adına. Bir fırına atalım dostlar. Çünkü bu böyle olmayacak. Onlar orada pişe dursun. Bizim bir tane zincir yapmamız da gerekiyormuş. Zincir nasıl yapılıyordu? Demir parçası tam kolaymış. Şöyle şuradan da iki tane zincirimizi yaptık mı? Bu iş bitmiştir dostlar. Bir de son olarak şunlarımızın pişmesini bekleyelim isterseniz. Ondan sonra geri geleyim. Hatta dostlar onlar pişerken şöyle bir şey yapalım. Boş durmayalım. Bu arada dediğim gibi artık yarım saatte bunlar fullenmiş yani. Bunları da hemen gitmeden bir toplayalım hocam. Size ben bir köyü göstereyim. Map'i biraz gezdik kardeşlerim. Araştırdık. Keşke gitmeseydi. O 30 dakikalık gidiyor ama sıkıntı yok. Telafisini yaparız yani dostlar. Sıkıntı olmasın yani. Bunları bir toplayalım. Bu arada abi sağ güzel ama sol daha güzel ya. Solda daha güzel yerler var. Yani kardeşlerim gerçek hayatta da bence sol daha güzel. Yani bilmiyorum. Sol her zaman iyidir yani. Ben diyeyim. Anlayan anladı artık. <laughs> Neyse şuradan devam edelim hocam. Arada böyle mesajlar, gizli mesajlar verebiliyoruz abi. Akşam oluyor bu arada. Hemen size şeyi göstereceğim. Köyü göstereceğim. Evet abi map'i açtığımız için kasmıyor şu an. Kasma donma yok. Gayet güzel. Bu arada görmüş olduğunuz gibi köy ileride karşımızda. Bu köy bize daha yakın dostlar. Haberiniz olsun. Şöyle bir göstereyim dedim. Görmüş olduğunuz gibi abi. 30 saniye 30 saniyede falan geldik yani. Geri dönelim. Büyük ihtimalle ben işlerimi bu köyden halledeceğim. Çünkü bu köy cidden daha yakın. Geldik. Şimdi abi şöyle bir uyuyalım. Hadi bakalım. İyi geceler dostlar. Şimdi hemen şu yağmur da bir dinsin artık. Sırf bunun için uyudum yemin ediyorum. Şunları bir koyduk şuraya. Onun haricinde başka ne alacaktık lan üstümüze kardeşlerim? Ha şey alacaktık tamam. Bunlar artık piştiği kadar, pişmediği de kader kardeşler. <laughs> Laflara baksana hocam ya. Dur. Bizim şeyimiz neredeydi? Ha şuraya koymuştuk. Bunları hemen şuna çevireceğim. Tamam. Şu an dostlar her şeyimiz hazır. Aa lan oğlum bu ne lan? Ne kadar spawn olmuş burada. Yürüyün gidin oğlum. Ha size gelişmelerden bahsetmedim dostlar. Şimdi gelişmelerden bahsedeyim. Biliyorsunuz ben video dışı oynuyorum Minecraft ve görmüş olduğunuz gibi kardeşlerim. Bayağı büyük bir fark var bence. Burası full kumluk bir araziydi. Bu kumluk araziyi dostlar görmüş olduğunuz üzere full artı full çimen yaptık. Sadece şuradan bak bir sınır çekmişim kardeşlerim. Burayı bir kumluk, buradaki kumlukları bir çimene dönüştü. Bir de şurası kaldı abi. Onun haricinde hiçbir şey kalmadı. Evet gayet güzel. Şimdi dostlar ben aslında buraya yapmak istiyorum şeyi, tarlamızı. Bence burası gayet uygun olur. Ama bunun altı kum. Bunun altı kum olduğu için şimdi ben şunları bir kazacağım. Bize çünkü düz bir arazi lazım dostlar.
O yüzden kazıyorum. İnşallah tam yeter. Vallahi tam yetti. Güzel. Şimdi bu düz araziye artık tarlamızı yapacağız dostlar. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Şimdi dostlar geri geldim. Görmüş olduğunuz gibi ben tarlayı yapacağım yeri ayarladım şöyle. Alan sınırlı olduğu için önce bir ayar çektim yani. Tarlamız böyle olacak abi. Şimdi ilk başta buraya geliyoruz abi. Buradan şöyle 3 blok aşağı indiriyoruz dostlar. Şöyle 3 blok kazıyoruz. Ondan sonra buralara şöyle hedef bloklarımızı yerleştiriyoruz. Ve ondan sonra buralara redstone meşalelerimizi atıyoruz abi. Tamam. İlk aşama bitti. Ve abi bitmeden önce tabii ki de tam ortasına bir tane şöyle kızıltaş yerleştiriyoruz. Evet abi, ondan sonra şimdi dostlar bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra tam buraya bir tane redstone yineleyici atıyoruz. Ondan sonra buraya bir tane redstone toz atıyoruz. Ve dostlar burayı 6 blok ileri kazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tamam. Tam buraya gelecek şekilde de redstone'larımızı devam ettiriyoruz hocam. Ve bu kadar. Şimdi dostlar bunun üzerine çıkıp şuradan şunu bir al abi. Sıkıntı olmasın yani. Bu tam neresiydi? Tam burası, yani şurası. Buraya bir tane blok atacağız şimdi. Hop, bir tane bloğumuzu koyduk. Buraya bastığımızda evet görmüş olduğunuz gibi çalışıyor abi. Burayı artık kapatabiliriz. Tamam. Tam burası. Şimdi burayı artık bir kuyu haline getireceğiz ki videodaki arkadaş da burayı güzel bir kuyu haline getiriyor. Bu arada bu videoyu izlediğim yere açıklama kısmında linkini görebilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun. Siz de ister oradan izleyebilirsiniz, ister buradan izleyip yapabilirsiniz abi. Sıkıntı yok. Şimdi abi bundan sonra artık siz kendi ayarlarınızı kendiniz yapacaksınız. Mesela şuraya böyle güzel bir kuyu haline getirmek için. Şimdi buradan bunu yaptık. Arkadaş da böyle yapıyor zaten. Bunu böyle yaptım. Tamam. Ondan sonra şuraya güzel bir çit atalım abi. Evet, gayet güzel. Ondan sonra bir de bunun üstüne şöyle bir şey yapacağız. Kuyu haline gelmesi için. İlk önce buralara basamak yerleştireceğiz abi. Ama arkadaş normal basamak yerleştiriyor. Ben bunu bir kat daha ilerleteceğim. Bence böyle daha güzel görünür. Yani öyle düşünüyorum. Oğlum çok zevkli değil mi kardeşlerim ya? Yapmak acayip zevkli abi bu oyunda. Ondan sonra abi şuralara şöyle. Tamam. Ama bunu bir tık daha genişletebiliriz aslında. Dur bakalım. Bence bunu bir tık daha genişletelim abi. O nasıl olacak? Şöyle olacak yani. Şurayı da şöyle yap. Harbi böyle daha güzel oldu bence dostlar. Ne diyorsunuz? Hop. Evet, gayet güzel hocam. Evet dostlar. Hatta şuralara da şöyle bir şey yaptı arkadaş. Biz de yapalım diyeceğim de böyle olur mu ki acaba ya? Bence olmadı ya böyle. Ne diyorsunuz abi? Ha, şuraları birleştirsek belki olur da. Yok ya, boşver. O kadar şeyin malzememiz yok. Onu daha sonra yaparım dostlar. Tamam, gayet güzel hocam. Şimdi dostlar bu işlemimiz tamam. Ondan sonra geldik buraya. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Tamam, buraya da, buraya da ve buraya da. Tamam. Şuraya bir hemen sınırsız su kaynağı yapalım dostlar. Şöyle. Şimdi şurada her tarafa, Allah böyle değil bir dakika. Şöyle şunu kapat. Şuraya bir, şuraya iki. Gene aynı şekilde şuraya bir ve şuraya iki. Gayet güzel. Şimdi bir deneyelim istiyorsanız abi. Ama denemeden önce bir sınırları çekelim. Buraya da şöyle bir şey yapıyor arkadaş. Ki gayet güzel duruyor. Böyle sanki buradan su çekiyormuş gibi. Bence gayet güzel durdu harbi ha. Harbi gayet güzel durdu. Şuraya şöyle bir şey yapsak çok bir şey olur ya. Burayı ben daha sonra halledeceğim dostlar ama bence böyle harbi daha güzel durdu. Tamam. Aynen. Böyle dursun. Şimdi hocam bir sonraki aşamamız şu dostlar. Buradan çit kapısından 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5'ten sonra tam buraya abi hop bir tane çit kapısı. Ondan sonra sağına ve soluna çit. Ve şuraları kazıyoruz. Buraları kazdıktan sonra dostlar merdiven. Aa, merdiven getirmemiş. Tamam, hemen merdiven getirelim abi. Bu bizim hatamız işte. <laughs> Bu bizim hatamız abi. Evet abi, merdivenlerimizi aldık ama maalesef ki akşam oluyor. Şuradan bir yatalım. Haydi bakalım kardeşlerim. İyi geceler.
Tamam, gayet güzel. Şimdi hocam ne yapıyorduk en son? Buralara şey merdiven dikecektik. Hop şöyle, nerede bakalım bizim merdivenimiz? Tamam. Şuralara şöyle merdiven koyuyoruz. Tabi yanlış koyduk abi. İkisinde. Şunu şöyle koyacağız. Aynen öyle. Bunu da böyle aynı şekilde. Hop. Ve buralara su atıyoruz. Buralara niye su atıyoruz ve buralara neden merdiven koyuyoruz derseniz. Çünkü bizim çapamız nerede? Al hayda, bizim çapamız yok. Neyse dur. Üstümüz şu an çok karmaşık dostlar, o yüzden. Buraya çapaladığımızda 4 blok etki ediyor bu su. 5. blok etki etmiyor. Bu yüzden de buralara böyle su koyuyoruz abi ve böyle kapatıyoruz. Evet. Bunu şimdi kardeşlerim her 4 köşede yapacağız. Hadi bakalım. Evet dostlar, şimdi bir geri geldim. Görmüş olduğunuz gibi bunu her tarafa yaptım. Tabii şunu yanlış <laughs> koymuşuz. Alabilecek şeyler, alabilecek şeyler. Hop bir daha yanlış koyduk hocam. Tamam, güzel. Şimdi abi şöyle bir şey yapacağız. Bu suyu hop şöyle akıttığımızda en son nereye kadar geliyor? Buraya kadar geliyor. O zaman hemen çitlerimizi alacağız abi. Bir daha yapalım şunu. En son nereye? Hop tamam şöyle. Aynen öyle dostlar. Bunu şimdi her tarafa yapıyoruz hocam. Evet, gayet güzel. Evet kardeşlerim, birinci tarlamız bitti. Birinci tarlamız bu kadardı abi. Nasıl? Bence çok güzel be oğlum. Harbi harika bir tarla oldu. Şimdi ikinci tarlamızı yapacağız ama ikinci tarlamız ne bileyim buraya sığmaz gibime geliyor. Ama bir deneyelim dostlar. İki tane tarla her zaman daha iyidir çünkü. Yani otomatik tarla oldu aslında dostlar. Sadece ekiyorsun. Geri kalan biçmeyi de kendisi hallediyor. Evet dostlar, geri geldim. Hızlandırmadan da izlediniz zaten. İkinci tarlamızda yaptık abi gayet güzel bir şekilde. Yani iki tarlada tam ortada birleşti hocam. Bu tarlada gene aynı şekilde hop düğmeye adla Allah asla heh. Düğmeye bastığımızda kardeşlerim görmüş olduğunuz üzere gayet güzel bir şekilde her yeri suluyor. Şimdi hocam şöyle bir şey yapacağız. Hemen şuradan iki tane kovamızı alalım. Ondan sonra tak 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 yapalım. Burayı bir kaldıralım. Kötü görünüyor çünkü burası. Ulan baltamız da kırılmak üzere he. Şimdi dostlar hemen kendime bir tane balta ve bir tane de çapa yapacağım. Bir tarafa patatesler ekeceğim. Bir tarafta da sadece buğdaylar ekeceğim. Zaten sadece üzerimizde patates ve buğday tohumu var. Adam akıllı. Bir de şey tohumu var. Bal kabağı tohumu var ama bal kabağı tohumunu şimdilik kullanmayacağım hocam. Şimdi ilk önce üstümüzdeki malzemelerimizi bir bırakalım abi. Çünkü çok karışmaya başladı artık ortalık. <laughs> Şöyle tamam, şunu da koy. Aa şey yapmadık biz, tamam. O zaman şunlar bir dursun o zaman üstümüzde. Seni şuraya koy, sen gel, ekeceğim seni. Seni şuraya koyacağım. Onun haricinde şu redstone'ları da şuraya koyacağım. Hop kumu da şuraya koyacağım. Ladin zakamı da şuraya koyacağım derken evet. O zaman sen gel şöyle. Çubuklarımızı buraya, o zaman şunu da şuraya atalım. Tamam. Başka? Ha, sen de varsın. Seni de şunun yerine alayım o zaman. Şuraya koyayım. Seni zaten şuraya koyuyordum ben. Son olarak da taş tuğlamızı buraya koyalım. Artık yeter artık ha. Bitti artık ha. Tamam. İşte bu kadar hocam. Tamam. Dostlar şimdi ben kendime bir tane balta ve bir tane de çapa yapacağım hocam. Şuradan şöyle bir de baltamızı yaptık mı? Misler ricesine oldu. Misler ricesine. Tamam. Şimdi o zaman son kez de bir kürek. Heh, tamam, küreğimiz varmış. Bu küreği de niye yapacağım dostlar? Artık kendime yollar çekmek istiyorum. Hem şuradan şöyle bir yol çeksem çok mu kötü durur ya? Dur bakalım. Bir çekelim dostlar buraya rastgele. Şu yemeğimizi bir yiyelim de beni sinir etmesin. Abi çok güzel oldu ya. Tarlamıza giden yolumuz da hazır. Vallahi çok güzel oldu dostlar. Ne diyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın dostlar. Haberiniz olsun. Tamam. Tarlamıza giden yol da hazır. Şimdi Hemen şuradan çapalama işlemlerimize başlayalım. İnşallah bir tane çapa yeter bu arada. Şimdi buraya buğday tohumunu ekeyim. Öbür tarafı da patates ekeyim. Aynen. Patates bize daha yakın olsun abi sonuçta. Hani patates kralız kardeşlerim. <laughs> Evet dostlar, buğdaylarımızın hepsini ektik. Neredeyse tamamlandı. Yalnız var ya kardeşlerim, 1,5 stek buraya buğday harcadık. Şurayla beraber neredeyse 2 site yakın buğday, 2 site yakın patates her hasatta alacağız abi. Çok çok iyi bu arada. Harbi artık yemek sorunumuz kalmadı kardeşlerim ya. Mislercesin oldu valla. Şimdi burayı da hemen çapalıyorum. Evet, burayı da çapaladık. Şimdi kardeşlerim üzerimize tam 2 stek 11 tane patates vardı. Acaba hasatta kaç tane patates alacağız? Patates alacağız. Hadi bakalım görelim. Evet. 19 tane kaldı abi. 19 tane kaldı ve oo, baya baya bir patates hasat edeceğiz yani. Çok güzel oldu bu olay. Abi tamam kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi su kuyularımız hazır. Tarlamız hazır. Çok güzel iki tane estetik, bak estetiktir abi. <laughs> Çok güzel iki tane estetik tarlamızı yaptık hocam, hazırladık. Şimdi hemen şuradan şöyle bir şey daha yapacağım ki güzelleştirmek istiyorum yani. Şuraya ilk girişimiz buraya böyle. Tamam. İkinci girişimiz de şuraya şöyle. Hop lan. Ha tamam. Bir an demir küreye girdim zannettim. Tamam, gayet güzel. Evet dostlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Baya baya uğraştım bunun için. Bundan önce de zaten yarım saat demiştim. Hani video gitmişti. O yarım saatlik videoda da baya baya bir uğraştım. Bu videoda da baya baya bir uğraştım. Tarlamızı yaptık hocam. Gayet güzel oldu. Gayet verimli bir tarla oldu kardeşlerim. Az malzemelerle gene bir şeyler yapıyoruz kardeşlerim ya. Fiyat performansıyız ya tam. Neyse dostlar, şu patateslerimizi de şuraya koyalım ve videomuzu da burada sonlandıralım hocam. Bundan sonraki Survival videomuzda büyük ihtimalle ahırımızı yaparız. Hardcore serimizdeki ahırı yaparım büyük ihtimalle. Evet dostlar, daha çok Minecraft Survival serilerinin gelmesini istiyorsanız sizden deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.